Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine e, tansiyonum yüksek çıktı. Neden oluyor ben de bilmiyorum. E, şeyle alakası yok, yemeğiyle içmeyle alakası yok bence. Ben bugün kahvaltıda sadece zeytin yedim. Zeytin tansiyonumu yükseltiyor sanki, alakası yok. Sadece zeytin yedim deme, deneme amaçlı. Akşamki yediğimde zaten akşamki yediğimde de şey yoktu, pilavı çoğunlukla yedim. Şey yapmasın diye. Ama yine de tansiyonum yüksek arkadaşlar. Biraz dedim makarna yapayım dedim. Bugün yemekte geç kaldık. Aslında niyetim bamya yapmaktı. Sonra fikir değişti. Bamyeyi şeye çevirdik, makarnaya çevirdik. Bugün çok işler vardı, karışık işler vardı. Onun için yemek makarnaya çevirdik arkadaşlar. Rümeysa soğanla sarımsağını robotla çekivermiş hemen. Ben de şimdi havucunu rendeleyeceğim arkadaşlar makarnamızın. Salçasını atalım içine. Şöyle salçamı da içine attım arkadaşlar. Ezeyim hem o kavrulana kadar şey havucu rendeleyeyim. Havuç zaten şey fazla kavrulmasına gerek yok ölmemesi için. Hemen soydum havuçları. Şöyle domates vardı dolapta, onu çıkarttım.
Domates de dolapta vardı arkadaşlar. Şey, ne onun adı? Rondoda çekilmiş. Ee, konserve yaparken arttıydı. Tencereye sığmamıştı. Onu tuttum ben de şey yaptım. Böyle araya gitmesin diye çiğ çiğ dolaba koydum. Öyle daha iyi oluyor arkadaşlar onun için. Böyle kullanmaya iyi oluyor. Zaten iki poşet kalmış. Birini yarısını ha şimdi kullandım. Diğerini de artık başka bir şeyde kullanırım. Soğan da gözümüzü yaktı ya. Kavrulduğu halde mübarek.
Arkadaşlar bugün cenazemiz vardı. Cenazemiz ee, daha şimdi ben eve geldim yeni. Ablamgil geldiler. Yeğenlerim geldi. Ee, abimin oğlu hala ben acıktım. Ee, aç gelmişler çünkü Antep'ten. Ablamın oğlu teyze ben acıktım. Onlar da sabah kahvaltı yapmadan acele acele çıkmışlar gelmişler. Cenazemiz arkadaşlar Necla abla. Necla ablayı ben size videolarda bahsetmiştim zaten rahatsız diye. Ee, göğüs kanseriydi kendisi. Artık bütün, bütün vücuduna yayılmıştı. Ee, iyileşme şeyi yoktu yani. Ee, oğlu vardı. Oğlu da işte içeriye girdi, öyle diyeyim yani. İçeriye de girince onun üzüntüsünden daha beter oldu Necla abla. Ondan sonra içine ata ata hani e, onun üzüntüsüne şey oldu. Sonra işte artık oğlanın şeyi cezası biraz yüksek herhalde. Necla abla son zamanlarda iyice üzüntüden bayağı bir kötüleşti, şey yaptı. Zaten devamlı yanına gidip gidip geliyorduk. En son işte ben grip olduğumda gidemedim. Her gün hemen hemen her gün gidiyorduk. Ben grip olduğumda gidemedim. En son abim geldiğinde abimle beraber gittik. Abi dedim hani gene git helalleş, tuz ekmek yediniz birbirinizle. Necla abla arkadaşlar akraba yönünden iki taraflı akraba. Ablamın görümcesi, eşimin de dayısının kızı, e, eltimin abisinin hanımı. Üç taraftan da akraba. Ondan sonra işte akşam gece saat on iki idi. Baktım eşimin telefonu çaldı. Eşim dedi işte efendim kardeş dedi. Öyle deyince ben anladım zaten. O saatte kimse aramaz, gece on ikiyi geçmişti. Ondan sonra dedi işte Necla'yı kaybettik falan filan. Sonra bayağı bir şey olduktan sonra işte eşime dedim gitsek mi dedim. O dedi ki nasıl gidek dedi. Hani gitsek mecbur sabaha kadar orada bekleyeceğiz dedi. Artık işte kardeşinin oğlunun izin istemişler. Oğluna izin vermemişler. Saat ikindinin vaktiydi işte. Dediler gömülecek. Ee, yıkamışlar arkadaşlar. Hastanede yatıyormuş zaten yoğun bakımda. Yıkamışlar, eve getirdiler. Eve nasıl araba, cenaze arabası eve döndü. Sanki böyle var ya, mübarek gök yarıldı. Toluyla yağmur birbirine karışık böyle nasıl şakır şakır böyle. Tolular iri iri böyle atıyor yere. Ondan sonra öyle şey yaptı. Neyse işte ailesiyle vedalaştılar işte, helallik falan istediler, şey yaptılar. Sonra şeye gittik, mezarlığa gittik. Mezarlığa gittik, mezarlıkta da işte cenaze namazı kılındı. Sonrasında defnettiler. Yağmur o sırada durdu. Defnederken yağmur durdu. Yağmur Defnettikten sonra geri başladı hafiften atıştırmaya. Sonra geri şimdi durdu. Şimdi de yine gök gürültü. Aslında sabah hava çok güzeldi, güneşliydi. Öğlene kadar çok güzel güneşliydi. Öğlen bozdu hava. Şimdi bugün işte ablam gel buradalar. Burada dedi zaten bacı dedi sen de yatarız dedi. Zaten ben de bırakmam. Onlar buraya gelecekler, yatacaklar. Yarın da artık annem gel gelir mi? Abim gel gelecekler. Öbür abim gel gelir mi bilmem arkadaşlar. Bugün inanın üzüntüyle, zaten üzüntü de benimkine karıştı. Hepsi birbirine karıştı. Ensemin ağrısı daha beter artmaya başladı. Yani Necla abla biliyorsunuz zaten az çok şöyle videolarımda birkaç kere gördünüz arkadaşlar. O insandan eser yoktu. Görüntü olarak. Hiç eser yoktu. O kadarlık diyebilirim yani. Ben evin işini şey yaptım, torladım, topladım işte. Ona şey yaptık. Oraya gittim. Rümeysa'ya dedim kızım böyle böyle babam oruç yemek yapılacak. Ona anlattım nasıl yapacağını. E, ablamgil geldiler acıktık deyince onlara kahvaltı hazırla, sobayı yak falan derken bir baktım saat altı olmuş. Ben bu saatten sonra töbe şey olmaz. Yemek pişmez. Ben söylerim onu, bırak bırak. Bırak onu, ben söylerim. Elini kesen şimdi bırak onu.
Anne dur hele dur.
Bırak da keseyim, bırak.
Ay ben de kesecektim öyle.
Al. Bunu iyice kes.
Ver şunu.
Mustafa yeni işten geldi. Dedim bari soslu makarna yapayım, bunu seviyorlar hem. Bunu yapayım dedim. Yarına da daha hazırlık yapacağım çünkü abimgil falan gelirse anca yemek. Şimdi cenaze evine yemek dedim, aklıma geldi yapayım dedim. Sonra dediler oraya yemek başka yerden gelecek. Onun için oranın yemeği iptal oldu. Yoksa oraya da yapacaktım yemek. Hiç bilmiyorsam dedim patates sulusu yapayım dedim. Öyle aklıma geldi de o da iptal oldu o şey. Bir şey varmış, yer varmış, oradan şey yapacaklarmış yemek, oradan gelecekmiş. Az daha ver hele. Ha sen bir şey mi şey yapıyorsun?
Arkadaşlar bu böyle kaynasın. Ezana yarım saat var. Yarım saate kadar inşallah pişer, hallolur. Hemen kapağını ağzına koyayım bunu. Bu kaynasın burada. Makarnaları içine atacağım zaten kaynadıktan sonra. Ben gideyim sobaya bakayım. Soğan kirliydi. Soğan yıkadım. Onu sereyim. O sırada da suyumuz kaynamış olur arkadaşlar. Tezgahın üstündeki de peynir peynir yap dedim. O. Arkadaşlar makarnamızı pişirdik. Çok güzel oldu. Vallahi şöyle yumuşak yumuşak. Böyle. Hele bir bakın hele şöyle. Havuçlu mavuçlu domatesli domatesli. Şöyle tabi kırmızı biber yeşil biber de giriyordu da içine, benim yoktu, onun için ben onu şey yapmadım. Yanına da arkadaşlar hemen pratik olarak yeşilliği temizledim. Şimdi yemeği yiyeceğiz. Geri Necla ablanın evine gideceğiz çünkü onun için şimdilik ve bugünlük videom benim bu kadar. Dua edin inşallah. Bugün e, mezardaki ilk günü duasını edin inşallah. Sorgusu kolay geçsin. Arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.